Getir bakalım inşaat için gerekli malzemelerimizi şuraya çimlerin arasına götürelim. Arabalarımızın geçmesi için ne yapıyoruz? Şimdi köprü yapıyoruz. Boşaltalım legolarımızı. Getir bakalım onu da. Getir. Tamam. Bu arabayı da al. Vinci al bakalım. Hı. Şimdi bize başka ne lazım? Aletlerimizi getirelim. Anahtarla matkap mı bu? Evet. Tamam, topla sen getir bakalım. Çekiç, tornavida.
Düt düt.
Boşalt bakalım anneciğim. Bunu da ben boşaltayım mı?
Boşalt.
Şöyle boşaltalım.
Ne güzel.
Birinci ayağını şöyle takayım. Sen de vur çekiçle anneciğim. İkinci ayağını da takalım. Vur bakalım. Üçüncü ayağını da takalım. Vur bakalım. Yerine iyice oturt. Sallanmasın, tamam mı köprümüz? Bunu da buraya takalım. Vur bakalım. Tamam. Getirelim. Vinç gelsin bakalım. Oo, ne kadar ağır. Nasıl kaldıracak bakalım. Şimdi köprünün ayağından tutarak köprümüzü ters çevirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım kaldıralım. Şuradan kaldıralım. Ve bu kadar. Köprümüzü inşa ettik Emir Buğra. Ayakları da tamam. Köprünün altından başka arabalar da geçebilir. Onlar için ne yapıyoruz? Şuradaki Hot Wheels arabaları şu sarı tırla taşıyalım. Sonra oradaki köprüden geçiririz. Altından geçiririz. Çok güzel olur, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapalım? Getir bakalım.
Düt düt. Önce üstüne.
Üstü mü? Tamam. En üstüne yerleştirelim bakalım.
Doğru.
Getir bakalım. Hangisini getireceksin?
Biliyorum.
Şimdi gri araba. Ben de şu pembe arabayı getireceğim Emir Buğra. Hop. Bak nasıl uçuracak şimdi. Hoppa. <laughs> Sarı arabayı getirelim. Sarı camlı siyah araba. Burada başka arabalarımız da var. Hadi onları da al bakalım.
Şeker benim kardeşi.
Evet. Başka siyah araba.
Ayı ısırdı.
Tamam. Diğerlerini de koy bakalım hadi. Şu üç tane arabayı da alalım. Onu da alt taraftaki bölmelere yerleştirebiliriz. Şöyle açılıyordu bizim arabamız, değil mi? Göster bakalım nasıl açılıyordu anneciğim.
Şöyle.
Evet.
Birinci katta açılıyor.
Evet. Şu kısmına koyalım istersen, tamam mı?
Olur.
Şu üç arabayı da şuraya koyalım. Koy bakalım. Bir tane de kırmızı arabamız kaldı. Onu da ben alayım sana getireyim. Hadi al bakalım. Sen yerleştir.
Tamam. Şimdi arabamızı kapatalım mı tırımızı? Kapat bakalım. Tamam oldu. Götürelim hadi bakalım arabalarımızı. Trafik ne kadar çok sıkışmış. Önce kamyoneti alalım Emir Buğra. Damperli kamyonumuz gitsin önce. Sonra kepçe. Bir tane daha kepçe var. Getir bakalım. Sonra da 3 katlı tırımız geliyor. Getir bakalım.
Düt düt.
Aa, bir tane arabamız devrildi. Kurtardın mı?
Kurtardım.
Getir bakalım tatlım. Şu çimlerin arasından geçir bakalım.
Buralardan zor geçin.
Ben de şu tamir aletlerini toplayayım. Şuraya koyayım, tamam mı?
Şu arabalar.
Arabalar düşüyor mu? Topla topla getir o zaman. Mız köprüden geçmek için hazır. Aa, nerede bizim yolumuz?
Tırın yolunu getiriyor.
Getiriyor musun? Getir bakalım tatlım.
Araba geldi, araba geldi.
Tırın yolu ne işi var anneciğim orada ya? Gel bakalım hadi. Ne güzel geldin öyle sen. <laughs> Emir Buğra getir bakalım. Yolumuz da hazır. Şimdi bu yolu ne yapıyoruz Emir Buğra? Buraya takıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Buraya takıyoruz. Yolunu da taktığımıza göre ne yapıyoruz? Hadi kaydır bakalım. Köprüden geçecek mi görelim. Evet. Diğerini de kaydır bakalım. Buradan arabalarımız çıkıyor. Birinci arabamız Hot Wheels siyah arabamız geldi. İkinci bir tane daha arabamız var. Ama üçüncü arabamız orada sıkışıp kalmış. Nasıl çıkartacağız anneciğim?
Bir tane kepçeyi de çıkartacağız.
Ama bizim kepçemiz yok ki.
Bak Spiderman gibi.
Aa, Emir Buğra ne getiriyor bize? Size bir tane kepçe getirdim. Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Tam ihtiyacımız olan bir şey bu. Şimdi al gel bakalım Spiderman'den kepçemizi. Spiderman bize bir tane kepçe getirmiş. Vay canına Emir Buğra ne kadar güzelmiş. Aç bakalım. Hem de yeni kutulu bir oyuncak. Çıkar bakalım.
Oo.
Güzel mi? İşimizi görür mü sence?
Güzel.
Tamam o zaman kepçeyle ne yapıyoruz?
Bence görür.
Hot Wheels arabamızı köprünün altından kurtarıyoruz. Kurtarsın bakalım bizim Hot Wheels arabamızı nasıl kurtaracakmış? Wow, Emir Buğra bu kepçe çok güçlü. Kurtardı mı? İşte bu kadar. Önce Spiderman'e teşekkür edelim değil mi anneciğim?
Tamam.
Çünkü kepçeyi bize hediye etti.
Çekelim örümcek adam.
Şimdi kepçeyi vincin yanına koy bakalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Arabaları kaydırmaya devam ediyoruz. Kaydır bakalım tırımızdan arabaları. Köprümüzden geçip gitsinler. Çıktı mı? Tamamdır. Şimdi diğerlerini alalım. Getir bakalım, getir getir. Şimşek McQueen arkadaşı.
Hot Wheels arabalarımızı köprüden geçirdik ya. Şimdi şuradaki havuza atalım mı? Hem de tırla. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Topla bakalım. Önce araba yolumuzu kaldırdık. Şimdi tırımız hareket ediyor. Getir bakalım havuza doğru.
Geliyor tır.
Yoldan çekilin, Emir Buğra'nın tırı geliyor. Havuza doğru. Evet, şuraya çıkartalım mı tatlım? Dur ben sana yardım edeyim bak.
Yolunu çıkartalım, ağzını açarız, arabaları süreriz.
Evet. Yolu. Evet. Şimdi yolumuzu çıkartalım bakalım.
Üç katlı tır.
Evet anneciğim. Şimdi yolu nereye takıyoruz tatlım? Tut arabamızı. Şöyle öne doğru getirelim bak, değil mi? Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Pembe arabadan başlayalım. Wow, Emir Buğra nasıl gidiyor öyle? Gönder bakalım. Çok güzel. Diğerlerini de. Evet. Bir tane de ben yapayım. Şu siyah arabayı ben yapmak istiyorum. Bakalım nasıl gidecek. <laughs> Hadi 3 tane arabamız kaldı. 3 tane arabamızı da havuza gönderelim bakalım. Evet. Arabalarımız bitti. Hepsi havuzun dibine gittiler. Tırımızı yerine park edelim. Yolu çıkarsaydın keşke anneciğim ya. Neyse öyle kalsın bakalım. Tırımızı da park ettik. Kepçemizi, vincimizi park ettik. Şimdi ne zamanı? Havuza atlama zamanı. Hadi oyunumuza devam edelim.
Tamam. Eğlence zamanı havuza giriyoruz.
Anneciğim hadi.
Gel bakalım köpek balığı.
<laughs> Dikkat et, tamam mı? Düşersin, Allah korusun anneciğim. Hadi. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
<laughs> Düşmezsin, merak etme. Hem kollukların var hem can simidin var. Baksana Emir Buğra nasıl düşeceksin? Wow! Emir Buğra tek başına havuzda mı yüzüyor? Kocaman köpek balığının üzerindesin. Şuna bak Emir Buğra, nasıl gidiyorsun ya?
Aynı gerçekçi gibi.
Evet. Şuna bak. Wow, harika. <laughs>
Ben de size bakabilirim. Çok eğlenceli.
Nasıl gidiyorsun Emir Buğra sen öyle ya?
Foşur foşur gidiyor.
Wow, şu köpek balığına bakın. Ne kadar büyük Emir Buğra. Zamanı. Hadi bakalım Maşa'ya at bakalım. Hop. Maşa sularda. Hadi bakalım şimdi deniz kızı mı geliyor?
Küçücük deniz kızı.
Deniz kızı.
Şimdi büyük Niloya ikisi kaydı.
Niloya. Aa, ikisi birden gitti Emir Buğra. Niloya bak nasıl yüzüyor. Küçük Niloya sırt üstü yüzüyor. Diğeri de aa, suyun altını merak etti sanırım Emir Buğra. Arabalarımızı kaydırıyoruz.
Kepçe buldozer geliyor.
Kepçe geliyor.
<laughs> Nasıl gitti? Onu mu kaydıralım? Hadi.
Bir tane kepçe daha geliyor.
Bir tane daha kepçe pat diye gitti Emir Buğra.
Bir tane de çiftçi arabası.
Çiftçi arabası kamyonet. Nerede mi olsun? Hadi gönder bakalım.
Beyaz bir Hot Wheels.
Bir tane beyaz. Sulara hemen gömüldü Emir Buğra.
Bir tane siyah.
Evet. Gönder bakalım.
Ben iki birden gönderdim.
Gönder. İkisini hadi aynı anda at bakalım anneciğim.
İki tane siyah.
Sarı olan kazandı Emir Buğra. Hadi bakalım diğerlerini gönderelim.
Ben üç tane.
3 tane mi? Pembe olan kazandı bu sefer de. Şimdi kırmızı bir Hot Wheels daha. O da suların altına gitti.
Bir tane çekici.
Çekici geliyor. Hop diye düştü.
Bir tane
Damperli kamyon. Aa, Emir Buğra yüzüyor mu yoksa batacak mı?
yüzüyor.
Yüzüyor. Kepçemiz de, buldozerimiz, diğer arabalarımız da.
Ama çekici batabilir.
Çekici. Yok yok batmadı, bak orada duruyor. Şimdi sende mi yoksa sıra? Atlayacak mısın suya? <laughs> Şuradan gel. Gel hadi buradan. Gel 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 gel.
Kulaklarım yok içi. O yüzden atlayamıyorum.
Tamam olsun, biraz sonra yüzeriz, tamam mı? Hadi bakalım.